Evet, biz de hazırız. La ilahe illallah, İbrahim Halilullah. Makaslar ve kordelalar bugünün hatırasına sizlerde kalıyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir hediye takdimimiz olacak. Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyelerini takdim etmek üzere İstanbul Süryani Kadim Metropoliti ve Patrik Vekili Sayın Yusuf Çetin'i efendim buyurunuz lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu tarihi, sevinçli ve mutlu günde kilisemizin açılışına teşrifleriniz vesilesiyle bu ufak hatıramızı kabul buyurmanızı istirham ediyorum şahsım ve cemaatim adına.
Ben de bu büyük hatırayı inşallah Cumhurbaşkanlığı makamında en mutena yerde bugünün hatırası olarak saklayacağım.
Evet, son olarak şimdi de Süryani Kadim Vakfı Başkanı Sayın Sait Susi'nin hediyeleri olacak.
Cumhurbaşkanım, hacim olarak çok yüzü, çok küçük ama anlam olarak çok büyük bir hediye. Darphanemizin basmış olduğu Mor Gabriel, üstünde Mor Gabriel'in olduğu paramız, milli paramız.
Evet, e, başkanım bir de günün anısında bir fotoğraf alacağız. Buyurunuz lütfen. Üçlü bir fotoğraf alacağız efendim. Buyurunuz lütfen. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a açılış törenimize katılımları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz efendim.